Allah belanı versin ya. Ne diyorsun sen?
Allah senin de belanı versin. Sen ne kadar nankör bir kadınsın. Ben senin bıktım be kavgalarından senin.
Ben bıktım be senin kavgandan. Yeter. İsteklerin hiç bitmiyor. Para. Ya sen niye kazanmıyorsun? Çalış çalış.
Ben kim için istiyorum bu parayı? Kim için istiyorum? Sen benim neyimden bıkıyorsun? Allah Allah, çok da hakkın vardı senin benden bıkmaya. Kimin için istiyorum? Kendim için mi istiyorum ben o parayı?
Ya sen gidip kumar oynamasaydın peşine tefeciler düşmezdi. Düşmezdi değil mi? Ne için istiyorsun parayı? Tefecilere para ödemek için. Ne olacak ha? 350 bin lira para nasıl ödenecek? Benim maaşımla mı ödenecek sadece?
Kim için? Kim için kumar oynadım ben? Kendim için mi oynadım o kumarı? Sizin için oynadım. Sen de o kızın o kadar nankörsünüz ki kıymetimi bilemediniz, kıymetimi.
Faruk, kızımıza tek kelime laf etme. 6 yaşındaki çocuk ne bilsin? Yok, yok. Bana bir şeyler oluyor.
Sana her zaman bir şeyler oluyor. Sana insan gibi bir şey olmuyor ki hiçbir zaman. Bana para vereceksin kadın. Al sanki sen ne harcıyorsun o paraları? Boş çarçur. Allah Allah ya. Para gerekiyor diyorum, para. Ver o parayı bana çabuk. Şşş, hazırladım yemeği. Bak geç kalacağım kahveye ha.
Hazırladım hazırladım. Geç ye, ne yaparsan yap.
Şimdi çekil.
Cansu, kızım hadi gel, yemek hazır. Tamam anne, geliyorum. Hadi afiyet olsun. Anne, sen yemeyecek misin?
Yer mi? Hele bir tadına bak. Hele bir tadına bak. Anlayacağım mı yediğinden bir şey? Ne tat var, ne tuz var. Gelmiş sanki çocuk kandırırmışçasına. Önümüze makarna diye bir çubuk koymuş sanki. Bize yedirecek, zehirleyecek bizi. Kendisi yemeyecek ama.
Şikayet edeceğine karnını doyur. Malzeme aldığında ben mi yapmadım ya? Ne tuz alıyorsun ne yağ alıyorsun. Anca böyle oluyor.
Ha, şikayet etme de karnını doyur. Karnını doyurulacak yemek mi la bu? Karın doyurulacak yemek mi?
Bak. Bak Faruk. Elimdeki parayı alma, ben gidip alayım. Sana zorla alışveriş yaptıran yok. Kazandığım tüm parayı alıyorsun. Ne yapayım ben daha ya?
Heh, kazandığın 3 kuruş diye onu da sizin için harcıyorum diye.
Anne. Anne.
Ne oldu kızım, ne oldu? Sana ne oldu sen? Ya Rabbim ya.
Doydum ben, yemeyeceğim.
Yeme kızım yeme. Zehirlenirsin maazallah, bir de seni hastanelerde uğraşamam seninle.
Kalk Faruk kalk, sen de yemeyeceksin hiçbir şey. Çık bu evden. Çık git.
Tamam. Heh, al şunu da, kahveye geç kalıyorum zaten ya.
Allah'ım ne olur artık annemle babam kavga etmesin. Ben bugün de aç uyumak istemiyorum. <laughs> Ne olur artık hiç kavga etmesinler. <laughs> Hasan'ın annesi ve babası gibi olsunlar. Onlar hep tatile gidiyormuş. Hasan'a oyuncak alıyormuş. Bana da alsınlar. <laughs> Kızım. Anne. Kızım ağlama sen. Ağlama, baban öyle sinirleniyor ya. Ben de öyle bir baban sinirlenince ben de sinirliyorum. Kimse sana kızmıyor. Bana ne? Siz bana kızıyorsunuz. O yüzden sinirlenip bağırıyorsunuz, biliyorum. Kızım kim diyor bunları sana? Okuldakiler diyor. Hasan ailesini anlattı. Sonra ben de anlattım. Herkes hem güldü hem de siz beni sevmiyormuşsunuz. Onlar öyle derken öğretmenin nerede? Ha, ne diyor, ne yapıyor? Teneffüste dediler. Anne lütfen artık kavga etmeyin ya, lütfen. Etmeyeceğiz kızım, tamam. Hadi üzülme. Gel yemeğini ye, sonra da uyu, tamam mı? Yarın erken kalkman gerekiyor okulun için. Yemeyeceğim. Hadi kızım bak diyor, söz veriyorum sana bir daha kavga etmeyeceğiz. Söz verdin, unutma. Allah'ım yardım et. Yardım et ne olur. Artık huzurlu günler yaşayalım. Etmeyelim kavga.
Of, şimdi git eve Zeliha'nın dırdırını çek. O böyle konuşsun, sen de otur dinle. Ay Faruk, ay seni kumar oynamak senin neyine Faruk? Ay böyle konuşacak kesin o da. Ya şu 20 bini kaybetmeseydim şu kumarda iyiydi de. Zeliha da bir yandan haklı ama. Ay sanki Zeliha'ya ne? Ya Rabbim ya. Sen kendisi kazanıyor. Ben kazanıyorum, ben kaybediyorum. Allah Allah ya. O değil de şuradaki bankada çok güzel duruyor. Çalsam mı acaba oradan bir 50 bin? Yok yok yok. Ben beceremem. Ben yapamam. Neyse. Hele bir eve gidelim. Allahu Kerim, o yardım eder bana. Ah Allah'ım sen yardım et. Neyse.
Nereden bulacağız biz bu 350 bin lirayı? Ay ay. Hepimizi hapse atacaklar kızım. Faruk geldin mi sonunda?
Yok ya Zeliha, yok. Gelmedim, ben hala yollardayım. Ya Zeliha ne boş yapıyorsun Zeliha?
Faruk sende bir şey var. Sen yine kumarı kaybettin değil mi? Yine para kaybettin değil mi?
Ya öf be kadın, öf be. Bıktım senin şu dırdırından ha. Ay, sana ne kadın, sana ne? O kendin kazanıyormuşsun gibi. Tamam ben 17 senedir çalışmıyor olabilirim. Fark etmez. Sen mi kazanıyorsun?
Faruk sen ne dediğinin farkında mısın? Ben gidiyorum zaten. Sen hiç çalıştın mı? Ha, sen hiç çalıştın mı? Evlendiğimizden beri ben işe gidip geliyorum. Ya bütün parayı alıyorsun gidip kumarda harcıyorsun. Bilmem ne bir sürü para harcıyorsun. Üstüne bir de borç borç yapıyorsun ya. Dolapta yiyecek bir şey kalmadı. Çocuk aç aç uyuyor her gün her gün.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver şu kadının elinde. Ya ben kumarı kendim için mi oynuyorum? Zevken mi oynuyorum ben kumarı ha? Sizin için yapmıyor muyum kadın ben? Şu içerideki velet için yapmıyor muyum bunları ha? Sizin için yapıyorum.
Madem bizim için yapıyorsun. Geçen sene kazandığın hiç borcumuz yokken geçen sene kazandığın o 33 bin lira. Nerede? Ha nerede? Nereye harcadın onları?
Hani geçen sene sizin için harcadım ya o paraları. Ha? Hani gittim kumarda harcadım ya sizin için.
Faruk bana boş yapma diyorsun da boş yapan sensin. Tamam mı? Ben sana daha hiçbir şey demiyorum.
Of. Cidden çok dırdırcı kadınsın ya. Cansu, kızım hele bir gel, sana bir şey soracağım.
Efendim baba.
Senin okulun nasıl gidiyor bakalım? Ne yapıyorsunuz okulda?
İyi gidiyor, alfabeyi öğreniyoruz.
Ha iyi iyi. Peki böyle zengin falan var mı okulunda? Ya annesi babası zengin.
Ha, bilmiyorum ki, vardır herhalde.
Aslan bu zengin varsa okulunda git böyle yanına, tamam, gizlice çaktırmadan paralarını al, tamam mı?
Ne? Yapamam baba, ne diyorsun?
Cansu, kızım, ben sana böyle mi öğrettim babacığım? Yaparsın yaparsın. Hatta kalk biz uygulamalı gösterelim bunu, tamam?
Ama annem parayı alma, kimsenin eşyasını alma dedi. Ondan izinsiz alamam.
Yok yok, bir şey olmaz. Sen daha küçüksün, bir şey olmaz. Hadi. Bak şimdi sen benim geleceksin, cebimden parayı alacaksın, tamam mı? Ben şu tarafa bakıyorum şimdi. Hadi gel bakalım.
Şey...
Kız ne şey ne şey? Şey deyip para mı isteyeceğim benden bir de? Bak Cansu, ben sana böyle mi öğrettim kızım? Hadi. Sen isteyeceksin benden parayı. Sonra da alacak. Ay, bak kafamı karıştırdın benim de. Parayı benden böyle çaktırmadan çekeceksin, alacaksın, sonra koyacağım cebine. Sonra da geçeceksin, sırana oturacaksın. Sonra çantana atarsın, tamam? Kız tamam mı, ne bakıyorsun?
Ya baba yapamam ben ya.
Yaparsın yaparsın. Sonra aldık parayı, tamam. Şimdi ses oldu, aklımda güzel fikirler var. Aldık parayı, sonra geçtin sırana oturdun, sonra çantana koydun. Sonra öğretmenden izin iste de, öğretmenim karnım ağrıyor benim de, ben eve gitmek istiyorum de. Sonra da gel eve. Parayı da bana ver. Tamam.
Baba yapamam. Annem yapma dedi ama.
Bak Cansu. Bak Cansu. Hadi kızım.
Ay ne oluyor?
Ya okula gitmek istemiyormuş.
Kızım. Nasıl istemiyorum? Bak git hazırlan. Bugün seni baban götürsün. Ben de birazdan işe gidiyorum, tamam mı? Temizliğe geç kalacağım. Anne istemiyorum artık okula gitmek.
Kızım. Hadi ama senin okuman gerekiyor. Hadi kızım.
Kızım okula gidip para kazanacaksın daha.
Evet evet, annen haklı. Bak okula gideceksin. Para kazanacaksın kızım. Hadi.
Anne sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun? E kızım bizim gibi mi olmak istiyorsun? Okuluna gideceksin, okuyacaksın, ondan sonra para kazanacaksın. Bak ne güzel.
Hadi kızım hadi. Sen git hazırlan. Ben daha sana okul için taktik vereceğim yolda, hadi.
Neyse ben de çıkıyorum. Sen götür tamam mı bugün dediğim gibi.
He tamam da sen çıkmadan bir şey soracağım. Param var mı? Para versene biraz.
Ne parası Faruk? Eline para mı bıraktın ya? Bütün parayı alıp sömürüyorsun resmen. Ne parası?
Oy sen öyle şey yapım ya. Neyse sen bugün zengin bir kadının evine gidecektin değil mi?
Hı hı.
Ha iyi iyi. Sen şimdi git o zengin kadının evine, tamam mı? Sonra da abla çok güzel fikirler var aklımda. Sonra sen gittin ya. Ha işte kadına de ki hanımefendi ben bir hanımefendi ben bir şey yapacağım de. Size bir kahve hazırlayayım de. Git bir kahveyi hazırla. Sonra götür kadına verdik. Siz burada oturun de. Aşağıda otursun kadın. Sen de o sırada yukarı çık sonra.
Ya sen yine neler düşündün Faruk? Aklından yine neler geçiyor?
Çok güzel şeyler. Çok çok bayılacaksın. Hayatımız kurtulacak kız, dur hele. Sonra kadın orada dinlenirken, otururken orada sen de çık yukarı. Kadının böyle mücevherlerini, paralarını falan sakladığı bir kasası vardır büyük ihtimalle. Zengin kadın. Ortalığa mı koyacak? Ay! Ya Rabbim ya! Aklını kullan, aklını.
Faruk, Faruk sakın aklındaki şeyi isteme benden. Sakın.
Sonra hele bir sessiz ol, fikrim gidecek ha bak şimdi. Sonra da al oradan bir 5 yüzük alt kolye. Gel. Tamam mı? Getir bana sonra onları. Bozalım, hayatımız kurtulsun. Tamam.
Faruk.
Çıkmak için de bahanen olarak git bir tuvalete önce. Sonra orada bir şeyler yap, böyle mideni falan bozduğunu göster kadına. Sonra de ki hanımefendi ben midemi bozdum de, eve gideceğim de. Sonra gel buraya, tamam. Bak çok güzel plan hazırladım senin için.
Faruk çok teşekkürler. Ben böyle bir plan bekliyordum. Faruk saçmalama, ne diyorsun sen?
Aynen.
Allah'ım bizi de kendine benzeteceksin ya. Ben bunu duymadım. Sen de bunu söylemedin tamam mı? Çocuğun yanında da böyle şeyler konuşma. Çocuğun psikolojisini bozdun iyice. Yazıklar olsun ya.
Ne anlarsınız be siz? Hepinize bir gün bu işi yaptıracağım. Hepiniz yapacaksınız. Hepiniz gelip benimle beraber çalacaksınız her şeyi. Kız Cansu! Kız hazırlansana, geç kalacağız ha.
Tamam geliyorum baba.
Hadi kız. Anam bir yandan sen bir yandan.
Hazırım baba, çıkalım.
Aferin benim kızıma, aferin. Ne yapıyormuşuz okula gidip? Para kazanıyormuşuz. Nasıl? Anlat bakalım. Oo, Cansu.
Tamam anlatacağım. Onların parasını alarak.
Aferin. İşte benime gittiğim kız böyle olacak. Aferin. Hadi gel bakalım. İlk çok güzel. Her teneffüste farklı şey alacaksın ha. Farklı birinden alacaksın. Bir sürü para.
Tamam.
Sonra biz zengin olacağız.
Annem de izin verdi ya, yapacağım o yüzden.
Heh, tamam. Sonra da zengin olacağız biz.
Tamam.
Hadi gel.
Evet çocuklar, zil çaldı. Bugünlük dersimiz bu kadar. Haydi bakalım. Haftaya görüşürüz. Siz teneffüsünüze çıkın, eğlenin. Hadi gel gidelim biz oynamamızı ama yapalım.
Tamam geliyorum.
Biz de kantine gidelim bari. Gelin hadi.
Yok ya, ben gelmeyeceğim.
Ben de gelmeyeceğim. Niye gelmiyorsunuz?
Ya ben dolabımın anahtarını evde unutmuşum. Ya tüm param da dolaptaydı.
Aa, ben sana ısmarlarım. Hem annem bana bugün çok para verdi.
Tamam o zaman hadi gel.
Evet. Dolapta bir sürü para var o zaman. Bir dakika, senin dolabın hangisi oluyor? Sen burada oturuyorsan 1, 2, 3. Üçüncü numara benim dolabım. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. Birinci dolap. Tamam. Nasıl açacağım? Nasıl açacağım? Anahtar, anahtar. Neyse ya, bulurum ben. Birinci dolap. Nasıl açacağım ki? Filmlerde ne yapıyorlar? Toka. Ay keşke toka isteseydim. Neyse. Bir elimle deneyeyim. Açıldı mı? Kilitli değilmiş ki. Bir sürü para.
Cansu?
Öğretmenim?
Ne yapıyorsun kızım arkadaşının dolabının orada?
Bura benim dolabım.
Allah Allah, bakayım bir. Sen hangi sırada oturuyorsun?
İşte bu sırada. Birinci sırada.
Ha, öyle olsun bakalım. Tamam kızım. Pardon, özür dilerim.
Tamam. Karnım ağrıyacak birazdan. Karnım ağrıyacak.
Mahmut hocam bir bakar mısınız?
Buyurun müdüre hanım.
Cansu var ya hani sizin sınıfınızdaki.
Ha evet, onu soracaksanız o çok uslu, dersleri de iyidir.
Öyledir öyledir kesin. Bugün birinci dolabın önündeydi. O hangi sırada oturuyor?
Üçüncü sırada oturuyor da yani birinci dolaptaysa illa bir şey vardır. İçini mi karıştırıyordu?
Para alıyordu yanlış görmediysem.
Allah Allah. Cansu yapmaz ki böyle bir şey.
Bilemiyorum yani, sizin öğrenciniz.
Kamera kayıtlarından bakıp ailesine haber verelim.
Tabii tabii, aynen ben de öyle düşündüm. Sizin öğrenciniz sonuçta bilmeniz gerekiyor diye dedim ben bir yandan da.
Teşekkürler.
Ay bu kim ya? Alo.
Alo. Merhaba. Ben Faruk Bey'le mi görüşüyorum?
He benim, ne oldu? Kimsiniz?
Ben Cansu'nun sınıf öğretmeni Mahmut.
He buyurun Mahmut Bey, ne oldu?
Mahmut değil, Mahmut. Neyse, konumuz bu da değil zaten. Size eşinizle beraber okula davet etmek zorundayız. Çünkü Cansu sınıf arkadaşının dolabından para çalarken yakalandı. Kamera kayıtları da mevcut.
Ne? Ay beceriksiz kız, beceriksiz. Yok, yok Mahmut Bey. Siz yanlış görmüşsünüzdür.
Yani şimdi Faruk Bey, ben gerçekten yanlış görmek çok isterdim. Cansu gibi bir kızdan hiç beklemezdim. Lütfen gelin. Cansu şu an çok ağlıyor. Lütfen hızlı olun.
Benim kızım yapmaz. Ben şimdi gelemem, benim işlerim var. Karım da gelemez, onun da işleri var. Siz eve yollayın kızımı hemen.
Yalnız Faruk Bey, eviniz, adresiniz burada çok uzak. Yani biz baktık, kontrol ettik, iletişim bilgilerine bakarken adresinize de gözümüz kaydı. Adresiniz bu okula çok uzak. 45 dakikalık bir mesafe var. Ki Cansu 6 yaşında bir kız çocuğu ve yolda bu şekilde tek başına yürüyecek bir yaşta değil.
Mahmut Bey, siz de hiç bana yardımcı olmuyorsunuz ki.
Yalnız Faruk Bey lütfen okula.
Ben karımla hiç gelemem. Tek gelirim, kızımı alırım giderim. Tamam mı? Burada anlaşalım, öyle geleceğim.
Tamamdır.
Hadi kapatın. Ay beceriksiz ya. Ben bu kızdan bir şey beklediğim için ben kendimden şu an utandım. Allah'ım hadi Zeliha. Tüm şansım sende.
Faruk Bey kapatmadınız. Kaç dakikaya gelirsiniz? Bir de ben konuşmalarınızdan hiçbir şey anlamadım. Neyse.
<coughs> Ben şey dakikaya gelirim. 10 dakikaya gelirim ben.
Hı, tamam.
I'm so hot.